Arkadaşlar merhaba. Şu an dünyanın en güzel gününü yaşıyorum. Tahmin edin sizce ne geldi? 60'lı marker geldi bana. Marker derken. Marker geldi. Aşırı heyecanlıyım şu anda. Daha önce hiç markerım olmamıştı. Anında açacağım. Şimdi bir elimde kamera olduğu için açamam. O yüzden ben açtıktan sonra size göstereceğim. Oy, çok güzel. Markasını beğenmedim. Dodo, bir saniye ya. Dodo John mu? Dodo Cole ne ya? Ama gerçekten kendisi çok güzel. Sanki arkadaşlar benim arkadaşlarımda böyle farklı renkler vardı. Birkaç renk eksikmiş. 2, 3, 4, 5. Bir saniye. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Ben şimdi arkadaşlar bunları dağıtacağım. Dağıttıktan sonra renklerine göre dizeceğim. Ay çok güzeller. Arkadaşlar bunlarla yakında videolarım da gelecek. Şurada sanki bir tane eksik gibi. Bakayım mı? Valla göremiyorum. Kendim bakacağım. Neyse sonra görüşürüz.